Tarayıcılar her ihtiyacınız olduğunda elinizin altında olmuyorsa veya bir tarayıcınız yoksa camscanner uygulaması imdadınıza yetişiyor. Uygulamayı indirip yüklüyoruz ve sağ alttaki fotoğraf makinesi kısmına tıklıyoruz. Açılan kamerada fotoğrafını çekiyoruz. Ardından ileri tuşuna bastığımızda uygulama hem fotoğrafın netliğini hem açısını hem de kalitesini artırıyor. Evrağın ilk fotoğraf çekilmiş halini ve uygulamadan sonraki halini görüyoruz. Yine aynı şekilde fotoğraflarımız için de kullanabiliyoruz. Fotoğrafın yine aynı şekilde telefon kamerasıyla fotoğrafını çekiyoruz. Uygulama en net şekilde size çıktısını veriyor. Aynı zamanda evraklarınıza imza atmanızı da sağlıyor. Yine aynı şekilde taradığımız fotoğrafa bir imza ekleyelim. Burada imza ekle kısmını seçiyoruz. Fotoğraf kamerası açılıyor. Burada boş bir kağıda imzanızı atabiliyorsunuz ve attığınız imzayı evrağın üstüne yerleştirebiliyorsunuz. Büyütme ve döndürme işlemini de yaparak evrağınızı imzalı hale getirebiliyorsunuz.